Almanca'da bazı kelimeler iki farklı kelimenin birleşmesinden oluşurlar. Bu ortaya çıkan yeni kelime genelde birleştiği kelimelerin anlamlarını taşır. Peki ya bu yeni çıkan kelimenin artikeli ne olmalıdır? Eğer siz de bunu merak ediyorsanız haydi başlayalım. Almanca'da isimlerin artikelleri vardır. Ve bu artikeller doğru cümle kurulumunda oldukça büyük rol oynarlar. Türkçe her ne kadar sondan eklemeli bir dil olsa da Almanca'da bazı özel durumlar haricinde isimler hal değiştirdiğinde bu değişiklik isimde gözlemlenmez. Onun yerine cümleye bu anlamı artikeldeki değişiklik katar. Bu nedenle kelimeleri artikelleriyle öğrenmek oldukça önemlidir. Peki ya iki kelimenin birleşiminden oluşan kelimelerin artikellerinin ne olması gerekir? Bunun cevabı oldukça basit. Bu durumda ikinci kelimenin artikeli bu kelimenin artikelini belirler. Birazcık karışık geliyor değil mi? Hemen bir örnek yapalım. Bu örneğimizde hem iki kelimeden oluşan bu yeni kelimenin anlamını tahmin etmeye çalışalım hem de artikelin ne olduğunu bulmaya çalışalım. İlk örneğimiz Abendessen. Abendessen. Bu kelime aslında iki kelimeden oluşuyor. Birincisi Abend, diğeri ise Essen. Anlamını tahmin edebildiniz mi? Abend akşam anlamına gelirken Essen yemek anlamına gelir. Bu nedenle bu kelimenin anlamı akşam yemeğidir. Peki ya bu kelimenin artikeli ne olmalıdır? Essen kelimesinin artikeli neyse o olmalıdır. Essen kelimesinin artikeli das olduğu için bu kelimenin de artikeli das olması gerekir. Yani das Abendessen. Bir diğer örneğimiz ise Regenmantel. Regenmantel kelimesi. Bunu ikiye böldüğümüz zaman elimizde bir der Regen, bir de der Mantel kelimesi var. Yağmur ve mantodan oluşan bu kelimenin anlamı ne olabilir? Yağmurluk. Peki ya bu kelimenin artikeli nedir? Der. Bunun sebebi ise Mantel kelimesinin artikelinin der olması. Özetleyecek olursak Almanca'da bazı kelimeler iki kelimenin birleşmesinden oluşurlar ve genelde bu kelimeler ana kelimelerin anlamlarını taşıyan kelimelerdir. Bu kelimelerin artikelleri ise ikinci kelimenin artikelidir. Peki ya sizce Handspiegel kelimesi ne anlama gelmektedir ve artikeli nedir? Cevapları yorum olarak bırakabilirsiniz. Daha fazla Almanca videosu izlemek için videonun sonunda bulunan karta tıklamanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.